Dil ne bilir şekeri şerbeti, Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı, ne ağaç verir nimeti, Elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, Bir hazine ki görünmez dibi. O Cemildir, cemal onun prensibi, Güzeli yeşilden, aldan mı sandın? Takdirden öte murad olmaz, Çok istesen de inadın olmaz. O uçurursa kanadın olmaz, Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar, Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar, Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün, göremediğin göz onun, Bildiğin, bilemediğin öz onun. Dediğin, diyemediğin söz onun, Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. O dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan, puldan mı sandın? Kah gülersin, kah dilhunsun gözyaşına. Gün olur tuz bulamazsın aşına. Dün bugün ne geldiyse başına, Eden odur, eyleyen o, kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Bir ömür yaşadın, oyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Onun sanatı kilimin nakışında, onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında, suyu çeşmeden, gölden mi sandın? Amele bakarsın ateşi tartar, rahmete bakarsın ümidin artar. Kurtar beni Allah'ım kurtar, gönül necatı amelden mi sandın?